Acelen ne be kadın? Deli misin nesin?
Ölümüne susadık galiba. Allah'ından bul.
Fesubhanallah.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun ayol? İnşallah lastiğin patlar mendebur.
Hayırdır inşallah. Geliyorum. Geliyorum. Patladın mı be? Patladın mı? Nereden çıktın sabahın köründe? Rüyanda mı gördün beni be?
Çekil yolumdan, çekil!
Burası yol geçen halı değil. Git yoksa karışmam. Bir daha gelmeyeceksin demedim mi ben sana?
Çekil diyorum! Nerede çocuklar?
Benden uzak dur.
Nerede çocuklar?
Sana ne?
Neredeler dedim?
Yoklar. Amcalarında kalıyorlar.
Yalan söyleme!
Bağırmaya çocukları uyandıracaksın. Yani komşulara ayıp oluyor.
Hani burada değillerdi?
Dur diyorum sana.
Zeynep, Mine, güzelim, Alim, sizi götürmeye geldim. Hadi yavrularım.
Bir yere götüremezsin.
Hadi kalkın, giyinin, gidiyoruz.
Günaydın anne.
Yavrum, artık bu fare yuvasında bir dakika bile kalmanıza izin veremem.
Kendine gel Şule. Zaten yarım aklın vardı. Onu da kaçırdın galiba.
Hayır, aklım iyice başıma geldi. Yavrularımı ne pahasına olursa olsun senden kurtaracağım.
Yok canım. Şimdi mi aklına geldi yavruların?
Araba kapıda, çabuk olun çocuklar.
Hayır götüremezsin.
Götürürüm, götürürüm, götürürüm.
Götüremezsin. Götüremezsin. Götüremezsin.
Araba kapıda. Zeynep, çabuk ol, giydir kardeşlerini.
Bırak şimdi giydirmeyi. Defol çek git buradan.
Onları alır almaz gideceğim, merak etme. Sana özel öğretmenler tutacağım, koleje gireceksin. Şunların haline bir bak.
Ne varmış hallerinde yahu?
Sefil ettin yavrucakları. Senin elinde perişan oldular.
Hiç de öyle değiller. Hem bunları evi terk ederken düşünseydin.
Bırak şimdi eski defterleri.
Yeter be yeter. Bütün mahalleye rezil olduk. Her hafta aynı terane. Nedir bu senden çektiğim be?
Üçünü de götürüyorum buradan.
Hiçbirini götüremezsin.
Bana sen mi engel olacaksın solucan?
Bana bak ağzını topla.
Aa, hadi vur vur, elini korkak alıştırma öyle. Hadi sıkıysa dene bakalım.
Aa! Ne yapıyorsun be deli kadın?
Bırak!
Çocukları vuracaksın çatlak!
Bırak, öldüreceğim seni.
Bırak!
Bırak!
Bırak şu tabancayı.
Aa, aa, aa.
Vurdun Elmas Hanım'ı. Gitti zavallı. Gitti. Acaba neresinden vuruldu?
Ölmemiş, kanman yok baksana.
Hayır gitmiş. Gene de gitmiş. Hücceten gitmiş. Bize yaptıkların yetmedi. Zavallı masuma da kıydın. İpe gideceksin ipe. Yaşıyor. Kolonya çağırın. Polis getirin. Haneye tecavüz. Cinayete tam teşebbüs. Şahitsin değil mi Elmas Hanım ha?
Gene görüşeceğiz, dava edeceğim seni.
Şahitsin. Ne? Ben mi seni sen mi beni be? Ver. Elmas Hanım iyisin değil mi?
Mahkemede çatır çatır alacağım çocuklarımı senden, görürsün.
Dur!
İnim inim inleteceğim seni.
Dur bekle çatlak! Benim de sana bir çift lafım var. Sen...
Senin hayatın laf zaten.
Bir daha seni buralarda görürsem dünyayı zindan ederim sana, haberin olsun.
Terbiyesizleşme! Mahkemede görürsün gününü sen.
Esas biz mahkemede görüşeceğiz seninle.